Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. O dünkü dersin başına ayet-i kerime en baş et-tefsir. İnna Allah istafa Adem'e. İhtara lin-nübüvveti safvete halqihi. Nübüvvet için mahlukların seçkinini yarattı. Minhum Ademu Ebul Beşer'de okuyor. Minhum onlardan Adem, Adem ki Ebul Beşer. Biz geçen derste Ebul Beşer olması gerekirdi de, diyoruz. O Adem'in mesela mef'ul yaparsak ihtare lin nübüvvet safete halqi minhum Adem'e, ihtara Adem'e, o zaman Ebel Beşer olması lazım. Ama yok, ihtare lin nübüvvet safa mahlukların e, o safvet özünü mesela mahlukların içinde e, yani bazılarını seçmek istedi. Bazı e, e, seçme kimseler işte e, e, öz öz bazıları yani mahlukların içinde seçmek istemiştir. Bazılarını seçmiştir. Ha, minhum Ademu Ebul Beşer olabilir. Minhum onlardan Adem ki Ebul Beşer. O şekilde de okuyabiliriz. Evet. Ha, şimdi hangi ayet? Hunalike da'a Zekeriya Rabbehu. O ayetin üzerine geldik. otuz sekizinci ayet-i kerimeden okuyoruz. Evet, onun tefsirine devam ediyoruz. Hunalike da'a Zekeriya Rabbehu. Ey fi zalikel vakti. Ha. Hunalike burada mesela zarf zamandır. Zarf mekan değildir. Ha, o zamanda ellezi o zaman ki ra'a fi Zekeriya kerametallahi li Meryem. Hazreti Zekeriya Allah'ın Meryem'e ikramını görünce, gördüğü zamanda da'a rabbehu, Rabbine dua etti mütevessilen ve mütedarri'an. Allahu Teala'ya tevessül ederek, onun rahmetine, ondan tedarru ederek, yalvararak, yakararak. Kâle Rabbi hebli min ledunke zürriyeten tayyibe. Ya Rabbi hebli, bana bağışla. Min ledunke min indik. Yani kendi yanından, yani e, rahmetinden, zürriyeten tayyibeten, ha, mübarek bir zürriyet. Ey atini min indik, ha, kendi hazinenden, yani e, e, evet, yani zahiri sebepler ortada olma olmadan bile kendi lütfundan, fadlından, veleden salihan, salih bir evlat bana ver. Salih bir evlat bana bağışla. Ve kâne şeyhan kebiren, yaşlı bir e, Mesela şeyhti, mesela yaşlı, kebiren yaşı ilerlemiş. Ve emra'etu acuzun. Ha, on, hanımı hem yaşlı, acuz, o hem ahir ve ahir hem kısırdı. Yani evet, yani çocuk falan getirmemiş, yani çocuk doğurmazdı. Ve mana tayyibeten salihaten mübareketen. Ha, bana bir zürriyet ver, yani evlat, tayyibeten mübarek ve salih. Ha. İnneke semi'ud dua. Muhakkak sen ey mucibud dua, mucibun li duai men nadake. Ha, semi yani işitiyorsun, icabet ediyorsun. Dua imen o kimse ki nadak sana nida eden duasını e, işiten ve icabet edensin. Fenadetul melaiketu. Melek, melekler ona çağırdı. Burada melek, melekler yani Cibril aleyhisselamdır. Zikri kul murad cüzdür. Cibril aleyhisselam onu nida etti ve huve Zekeriya aleyhisselam kaimun. Ayakta yusalli fil mihrab. Mihrabda namaz kıldığı halde ey nadahu Cibril. Ha. Cibril aleyhisselam ona nida etmiş. Hale kevni Zekeriya kaimen fisal. Namazın içinde kaim olduğu halde nida etti. Neyle nida? Ennallâhe yubeşşir, yani bi ennallâh. Bak o harfe harfe cer enne ve en üzerine hasfımızı ona nida etti. Bununla böyle dedi. Bi ennallâhe yubeşşiruke bi Yahya. İşte nida etti ki Allah sana Yahya aleyhisselamla müjde veriyor. Yani sana Yahya'yı verecektir. Sana Yahya'yı bağışlayacak. Ey yubeşşiruke bi gulamin ismu Yahya. Bir erkek çocukla seni sevindirecek. Yubeşşir sevindirecek. Bir gulamin, bir erkek çocuk ki ismu Yahya. Ve Allah bizzat onun ismini Allah Celle Celaluhu koyuyor yani ha. Ya insan baksan senin için daha faydalı olur. Ayettir, Kur'an'dır. Musaddikan o hal kevni Yahya musaddikan bi kelimeti min Allah. Ha, o Yahya da tasdik edicidir. Ha, bir kelimeti min Allah'ın kelimesi ki İsa'yı tasdik edendir. Ey musaddikan bi İsa. Ha, İsa'yı tasdik eden mu'minen bir risaleti, onun risaletine Resul olmasını, Resul olduğuna iman edendir. Ve sumya İsa kelimetallah, Hazreti İsa kelimetullah denilmiş. لِأَنَّهُ خُلِقَ بِكَلِمَةِ kun. Kun kelimesiyle yaratılmış min gayri ebin. Yani bak sebebi zahiri olmadan yani ha. Yani babasız Allah var ol, oluver demiş, olmuş yani o.
Ve seyyiden, ha, o Yahya'nın hali kevni musaddikan bir kelime Hazreti İsa'yı tasdik edicidir. Ve seyyiden en yesudu kavme ve yafukum. Kavmine seyidlik yapacak. Yani kavminin efendisi olacak ve onlardan üstün olacak. Ve hasuren en yahbisu nefsehu an şehvat. Nefsini şehvetlerden haps edecek. Nefsini şehvetlerden alıkoyacak. Arzu, nefsani arzulardan. İffeten ve zühden. Yani iffet, iffetten dolayı, zühden dolayı, yani iffetli olduğu için, zahid olduğu için, yani takatsız olduğu için, iktidarsız olduğu için değil. İffeten ve zühden. İffet yani işte afif, yani söyle namuslu, iffetli ve yani hiç nasıl zahid, yani dünyaya meyl etmeyen. Ve la yakrabun nisâ ma'a kudretihi ala zâlike. Ha. Kadınlara yaklaşmayacak. Ma'a kudretihi ala zâlike, buna gücü olduğu halde. Ha, yani gücü var. Yani ve ma kâle ve ma kâle ba'dul müfessirin, bazı müfessirlerin dediği ki ennehu kâne enninen, enninen yani güçsüz, iktidarsızdı. Bu öyle febatını, bu batıldır. Niye? La yecuzu alel enbiya. Peygamberler üzerine böyle bu bir ayıptır, bir kusurdur. Bir erkekte bir kusurdur. Bu peygamberlere olmaz. لأنه naksun ve zemun. Bak bir kusurdur. Ha, bir mezmun bir vasıftır yani. Bununla eleştirilen yani eksik bir vasıftır. Bir a, a, nasıl söyle, e, selbi bir vasıftır yani ha. Vel ayetu veredet mevridel medh ve sena. Bak ayet ise veredet varid olmuş mevridel medh, medh ve sena makamında. Yani onu övüyor. E eğer güçsüzse, iktidarsızsa bu ona övgü olmaz ki. Övgü olur mu? Hakikaten yani ha. Yani gücü, iktidar olduğu halde kadınlara yaklaşmaması işte bu onun övgüsüdür. Ha, yani bu bu halde yine şöyle kadınlara yaklaşmamış, gücü olduğu halde şöyle hiç dünyaya meyil etmemiş ve dünyanın şehvetlerine meyil etmemiş, işte bu o zaman meth olur. Yani güçsüz olursa meth olmaz. Ve nebiyyen mines salihin ey ve yekun nebiyyen minel enbiya'is salihin. Ha. O da salih peygamberlerden bir peygamber olacak. Yani bu kaydı vakaidir yani kaydı ihtirazi değil. Yani salih haşa salih olmayan peygamber var mı? Yok. Zaten bütün peygamberler salihtir yani. Kâle İbn Kesir ve hâzî bişaretun saniyetun. Bu ikinci ha, bir müjdedir. Bi nübüvveti ba'del bişaret bi viladeti. Allah. Önce Hazreti mesela yani Cebrail Aleyhisselam Hazreti Zekeriya'yı nida ediyor. Allah sana bir mesela erkek çocuk verecek. Yahya isminde. İkinci ve nebiyyen mine salihin. Allah. Bir peygamber edecek. Peygamber. Ha. Bu ikinci müjde bir nübüvveti, ha işte nübüvvetiyle ilgili ba'del bişaret bil viladeti. Önce bir müjde verdi onun mesela sana bir veled olacak. İkinci ve bu ikinci müjde a'la minel ula. Birinci müjdeden daha üstündür. Yani bu daha e, sevindiricidir. Yani bir insanın evladı peygamber olursa ke kavlihi li ummi Musa. Mesela ayet-i kerime Hazreti Musa'nın annesine dedi inna radduhu ileyki. Kesinlikle biz onu geri sana çevireceğiz. Sen şimdi tabutun içine bir sandığın içine koy git gitsin. Bu, kesinlikle onu onu sana geri çevireceğiz. Ve cailuhu minel murselin. Aa, müjde üzerine müjde. Ve onu resullerden kılacağız. Ya. Kâle Rabbi enna yekûnu li gulâmun. E keyfe ye'tînel veled. Ha. Yani burada Zekeriya aleyhisselam haşa Allah-u Teala'nın kuvvet kudretine itiraz etmiyor. Ama keyfiyetini yani biraz merak ediyor. Kalbi mutmain olsun diye yani nasıl bize çocuk olur yani ve kad belaganiyel kiberu bak. Ey edreketni şeyhuhetu. Belagani bana ulaşmış el kiber şey yaşlılık ve kana umru hine zake o zamanda mi'ete ve işine seneten yüz yirmi yaşındaydı. Ve emraeti benim hanımım akirun o diyor. Nasıl olur yani? Ha, ben belaganiyel kiber yani yaşlılık bana ulaşmış. Benim hanımım akirdir yani e akimun ha, yani kısırdır. La telidu. Ha, çocuk doğurmaz. Ve kânet zevcetuhu binte tis'in ve tis'ine sene. O da doksan dokuz yaşındaydı. Fakat içtema'a fîhima eşşeyhuhatu vel ukmu sonra fi zevceti. Bak, ha, içtima etmiş iki, iki vasıf. Şeyhuhatu yaşlılık. Yaşlılık ikisine de vurmuş. Ha, bir de bir, bir vasıf daha ukum. Yani ne söyle kısırlık. Hanımında kısırlık var. Ve kullu minen sebebeyn mani'un minel veled. Bak yaşlılık da veledin mani'idir. Ha, kısırlık da veledin, veledin mani'idir. Yani merak ediyor. Allah'ın ondan sonra kuvvet kudretine taaccüp ediyor. Kal Allah Teala dedi veya kal Cebrail Aleyhisselam. Rabbi ha Rabbi ene kal Allah Teala ona demiş. Yani direkt Allah ona demiş veya Cibril Aleyhisselam vasıtasıyla olabilir yani. Kal Allah Teala demiş Kezalikallahu yef'alu ma yeşâ. Yani yef'alu ma yeşâ. Allahu yef'alu ma yeşâ kezalike.
Allah istediğini yapar böylece. İşte bu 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 nasıl isterse onu yapar ha. Kal veya el emru kezalike. Ha. El emru kezalik olabilir. El emr iş budur. Yani Allah'ın emri budur. Allahu yef'alu ma yeşâ. Allah istediğini yapar. El emru kezalike. Durum bu. Yani Allah'ın emri bu. İşi bu. Allah yef'alu ma yeşâ. Ona ona. Ey la yacuzu şey'un ve la yeta'azamu emrun. Hmm. Hiçbir şey onu aciz etmez. Hiçbir, hiçbir şey ona büyük gelmez. Onun kuvvet kudretine ağır gelmez. Kâle Rabbi ic'alni aye. Ey alameten. Ya Rabbi bana bir alamet kıl ala hamli imraati. Yani bileyim ki kadın hanımın hamile olduğuna dair bir alamet, bir delil kıl. Yani bir, o alametle bileyim hanım e, hamiledir. Kal Allah Teala dedi ayetuke senin alametin delilin budur. Ella tükellimen nase insanlarla konuşamayacaksın. Selasete eyyamin. Üç gün. Dilin tutulacak. Dünya kelamı yok. Konuşamayacaksın illa ramza işaretle. İşte o neyin alameti olacak? Yani işte hamileliğin alameti olacak. E alametuke aleyh. Sen alametin aleyh haml üzerine. Ella takdire ala kelamin nas. İnsanlarla konuşmaya gücün olmayacak. Konuşamayacaksın. İlla bil işareti selasete eyyamine bile. İşaretle konuşacaksın. İşaret dili. Bu üç gün, üç gece. Ma enneke halbuki seviyyun sahihun. Seviyyun sağlam, sağlam. Sahih yani sıhhatli, hiçbir hastalık olmayan, hastalık yok. Bir ne söyle engel olmadığı halde şey yani e, sakatlık makatlık olmadığı halde yani sağlamsın ama Allah tarafından konuşamayacaksın. Eh. Vel garadu ennehu ye'tihi mani'un semaviyyun. Ha, gaye budur. Ennehu Hazreti e, e, Yahya'ya Hazreti Zekeriya ye'ti geliyor mani'un semavi bir mani yenme'u minel kelam. Onu men edecek kelamla konuşmaktan sema. Ya Allah tarafından yani zahiri bir sakatlık falan yok. Allah tarafından bir mani olacak. Onu konuşmaktan men edecek bir gayri zikre. Kelam bir gayri zikre. Allah'ın zikrinin dışında. Allah'ın zikri tam. Ya bu da bir ilahi bir ne söyle mucizedir değil mi yani? Hiçbir şey konuşamayacak ama Allah'ın zikri tamam. Ee, yani وَذْكُرْ رَبَّكَ كَسِيرًا اذْكُرِ اللّٰهَ زِكْرًا كَسِيرًا بِلِسَانِكَ شُكْرًا عَلَى النِّعْمَةِ.
Allah-u Teala çok zikret. Üzkurillah zikren. Ben gördüm valla bir Norşin'deki büyüklerimizin e, Hazret Kudsesi'nin torunlarındandır yani. E, Allah rahmet etsin Şeyh Bakır. Bizim Şehit Şeyh Abdülkerim'in amcası. O da bir e, hastalık oldu. Nasıl oldu? Dünya kelamından kesildi. Konuşamıyor. Hiç dünya kelamı konuşamıyordu. Ama okuması, Kur'an'ı, zikri tamam. Onu yapıyor. Dünya kelamına gelince konuşamıyordu. Allah tarafından yani bu bir engel, ilahi bir mani. Evet. Vezkur rabbeke kesira. Uzkurillah zikren kesira bilisanike şükren ala nimeti. Ha. Allah'ı çokça zikret. Ha. Dilinde Allah'ın nimetine şükür e, için, şükür olsun diye. Fakat muni'a anil kelam. Allah tarafından men edildi konuşmaktan ve lem yemna an zikrillah. An, an zikrillah. Allah için Allah'ı zikretmekten men edilmedi ve tesbihle ona tesbih etmedi. Ve zalike ebleğu fil icaz. Yani tabi bu icaz mucize olarak daha e, son derece bir mucizedir. Yani konuşamayacak, dünya kelamına dili dönmeyecek, Allah'ın zikrine dili dönecek yani. Yani dönmüyorsa hepsi, hepsine dönmemesi lazım. Değil mi? Ve sebbih bil aşi vel ibkar. Tesbih et. Allahu Teala'yı tesbih et. Tenzih ey nezihillaha. Allahu Teala tenzih et. An sıfatın naksin, noksan sıfatlardan. Neyle? Bi kavlike subhanallah. Ha, subhanallah de. Ha, bol bol subhanallah velhamdülillah subhanallah de. Bil aşi söyle akşam vel ibkar sabah. Fi aşi ahirin nahar. İbkar evvel nahar. Ve kil el muradu salli lillah. Ha, sebbih bil aşi vel ibkar tesbih et. Yani Allah'a namaz kıl, namaz. Yani yine o zaman zikri cüz murad kuldür. Çünkü namazın içinde tesbih var ya. Kâlet Taberi yani azzim rabbeke bi ibadeti bil aşi vel ibkar. Ha, burada sebbih mana tazim et. Rabbine tazim. Neyle tazim et? Yani ibadet etmekle, kulluk görevini ibadetle. Ne zaman bil aşi gündüzün sonu ve ibkar gündüzün başı. Zikru tarafeyn murad cemiyedir tabi. Yani şimdi sadece gündüzün sonuyla başında mı? Yani tamamen tamamen. El belagat vallahu alem bima vada'at ve leyse zekeru kel unsa. Bu iki ikisi de diyor cümletani mu'teridetani. İki misafir cümledir. Li ta'zimil mevdu. Yani mevzun mevzuyu tazim etmek. Bu mevzu çok önemli.
Yani e, kadri yüksek bir mevlud. Ve raf'i menziletil mevlud. Ha, işte o mevlud, o olacak olan o çocuk ki Hazreti Meryem'dir. Annesi e, önce nezir ediyor, ben karnımdaki çocuğu senin beytün, Beytül Mukaddes'e mesela muharrer ettim, halis onun hizmetçisi kıldım. E, mesela nezir ediyor. Sonra bakıyor ki mesela e, kız çocuğu doğdu değil mi? فَلَمَّا وَدَعَتْهَا قَالَتْ رَبِّ اِنِّي وَدَعْتُهَا اُنْسَى. Yani üzülerek, yani bunu bu nezirini yerine getiremediği için Rabbinden özür dileyerek, hasret çekerek Vallahu alem bima vada. Bu cümle muhtemel. Allah o onun indirdiği, onun nasıl doğurduğu çocuğu daha iyi bilir. Allah'ın haberi var ki o çocuk ve leyse zekeru kel unsa. Onun istediği müzekker bu bunun, bu müennes gibi olamaz. Yani bu Allah-u Teala tarafından mesela iki cümle Allah'ın kavlidir. Bu mevzunun içine koyması, yani bu mevzunun mesela öneminin, yani o çocuğun işte o Meryem e, annemizin nasıl kıymetli bir çocuk olduğu, Allah'ın yanında nasıl bir değeri olduğunu ifade etmek içindir. Ve inni semeytu Meryem, o Rabbi in, inni vadatu insanın üzerine atıftır. Bak matuf matuf aleyhi arasında bu iki cümle muhteride gelmiştir. Ha, li tazimil mevdu, yani bu mevzunun mesela tazimi için mevdu ve raf'i menziletil mevlud. Evet, bu çocuğun mertebesinin nasıl ne kadar Allah'ın yanında büyük olduğunu ifade etmek için. Ve inni u'izuha bi sigatul mudari lidelaleti alel istimrar ve teceddüd. U'izuha, bak. Onu koruyorum. Onu mesela u'izuha bike, sana, seninle, yani ha, onu muhafaza ediyorum senin hifzinle, mineşşeytanirracim. Yani senin yardımınla, senin hifzinle onu koruyorum. Koru. Bundan sonra da yani ha, o onu onu korumam devam edecektir yani ha. Fiil mudari istimrar ifadesi, teceddüd. Mesela ne diyor? Ana mesela eşkurullah, ben Allah'a şükür edeceğim. Ne demek? Yani bir defaya mahsus değil. Defalarca defalarca şükrüm devam edecek demektir yani. Ve enbeta nebaten hasena. Allah-u Teala onu yeşertti. Güzel bir yeşertmekle. Bak.
Yani bir ağaca benzetelim veya bir söyle ziraata benzetilmiştir. Embetaha neb yani Hazreti Meryem e, neye benzer? Bir ağaca, bir ziraata benzetmiş. Zikri müşebbeh, terk müşebbeh bidir değil mi? Bu ne oluyor? İstiare mekniye oluyor. Zikri müşebbeh, terk müşebbeh bi istiare mekniye. Zikri müşebbeh bi terk müşebbeh istiare musarraha. Bu istiare mekniye. Zikri Hazreti Meryem neye benzedi? Ziraat veya ağaca benzedi. Zikri müşebbeh, terk müşebbeh bi. Ne biliyoruz burada? İstiare olmuş, yani ağaca benzetilmiş, ağaç ona istiare olmuş ziraat. Embete ona mülayim, o müşebbehu bihinin bir münasibi, mülayimi zikredilmiş. Ona ha, yani yeşertmek. Yeşertmek ağaç olur. Ha, değil mi? <laughs> Ziraat olur. Ha, değil mi? Şebbeha Allah Teala onun benzetmiş fi numuviha gelişmesinde ve terra'lu'iha büyümesinde iler he, gelişmesi, büyümesinde bir zer'i ziraata benzetmiş ha. Ellezi o, zira, o ziraat ki yenmu ha, gelişiyor, büyüyor, şeyen feşey az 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 büyüyor. Vel kelamu istiaretun an terbiyetiha bima yusliha fi cemii ahvaliha bi tariqil istiaret teb'iyye ve huve min bedi ilmil beyan. Ha şimdi ha, biz istiare mekniye yaptık. Değil mi? Ha. Embeta istiare tehiliye onun karinesi yaptık. Ama e, o ne diyor? Diyor embeta nebatın hasene. Ha. Burada e, imbatta istiare var diyor. İmbat. Embeta yani onu büyüttü. Bak. Rabbaha. Ha. İmbat terbiye imbata benzetilmiş. Yani master. Bu, bu da ayrı bir vecidir bak. Onu büyütmek imbata benzetilmiş. Master mastere benzetmiş. İmbat ne söyle terbiyeye istiare edilmiş. Ha. Onun mutabaatında enbete Rabbaya istiare edilmiş. Bu istiare nasıl tabi mustarraha tebiiyedir. İstiare asliye var, istiare tebiiye var. İstiare tebiiye işte müştaklerde, harflerde istiare tebiiye. Ne oluyor? Önce terbiye ne söyle imbata benzetilmiş. Rabba. Yani bu büyütmesi, beslemesi sanki onu yeşertmesine. İmbat terbiyeye istiare olmuş. Yani bu ne söyle önce ha master mastere ondan sonra ne söyle e, onun mutabaatine ona taban enbete Rabbaya istiare olmuş. Master masterete onun mutabaatine enbete Rabbaya istiare olmuş. İstiare tabiyedir. Evet.
İstiare an terbiyeti, yani onu Allah-u Teala bes, büyütmüş, beslemiş, büyütmüş, geliştirmiş bima yuslihuha. Onun ona faydalı olacak şeyler menfaat fi cemi ahvali bi tariqil isaret tabiye ve huve min bedi ilmin beyan. Evet. Bu ilmin beyanın bediindendir. Yani garip ve güzel ve de söyle e, e, yani ilgi çeken bir e, konudur. İnsanın böyle evet e, teşbih var, istiare var, evet, bir incelik var, mübalağa var. Fenadetul melaiketu el, el munadi Cibril bak. Ve ubbire anhu bi ismil cemaat tabir verilmiş ve abbere Allah-u Teala anhu Cibril'in yerine cemaatle. Ha, tazimen lehu. Niye? Onu büyütmüş. Yani o reisun. Onların reisidir. Onların sözcüsüdür. Onların temsilcisi. Yani o onun çağırması sanki bütün meleklerin çağırması yani. Yani zikre kul murad cüz de olabilir. Zikre mesela am murad hastır. Bil aşi vel ibkar. Beyne kelimeteyil aşi vel ibkar tibak. Tibak işte birbirine zıddiyet var. Ve minel muhassenat bediye. Bedi mesela bedi ilmi ilmi bedi'in muhassenatlarından güzel latif olan mesela konularındandır. Evet. E, aşi ile ibkar. Aşi gün, gündüzün sonu, ibkar gündüzün başı. El fevaid el ula ruya enne hannete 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 mnete İmran İmran İmran'ın ondan sonra hanımı olan Hanne kanet acuzen. Bak o da yaşlıymış. Akilen mesela o da kısırmış. La telidu çocuk doğurmuyormuş. Fe beynema hiye zate yevmin. O, o esnadaki bir günlerden bir günde tahta zilli şeceratin bir ağacın gölgesi altında iz bir anda raat görmüş tairen bir kuş yut'imu ferhahu yavrusunu mesela e, itham ettiğini görmüş. Yani bir kuş yavrusuna yemek yediriyor. Yavrusuna bir şeyler yediriyor. Fehannet orada özlem duydu ilel veledi bir çocuğa ve temennetu bir çocuğa iştiyakı oldu, özlemi oldu, temenni etti. Keşke benim de bir çocuğum olsaydı. Ve kalet dedi Allahümme, yani bu Meryem annemizin annesidir ha. Allahümme inne leke aleyye nezren. Senin benim üzerimde bir nezrin olsun. Yani bir adağın olsun ki in, in, in rezakteni veleden, bana bir çocuk rızk edersen benim üzerime adak olsun ki en etesaddaka bi ala beytil mukaddes. Onu Beytül Mukaddes'e sadaka etmek. Yani vakıf etmek. Feyekune olsun min, min, min sedeneti. Hadim. Beytül Mukaddes'in hadimlerinden olsun.
Sümme heleke İmran. İmran vefat etmiş ve ya hamilun. Hanımı hamile olduğu halde. Ve hâzâ sırrun nezri. İşte bu da bu nezrin sırrıdır. Yani hikmet nasıl? Nasıl? İşte yani nezrin nasıl hikmeti böyle. Yani onun sırrı, sırrı budur. İşte na, neyi görmüş, nasıl olmuş işte böyle. Onun kısası, onun nasıl e, hikayesi budur. Es-saniyetu kâle İbn Kesir inde kavli Teala kullama dakhala aleyha Zekeriya el-mihrabe vecede inde rizqa kal İbn Kesir vel ayetu fiha delaletu ala keramatil evliya. Bu ayetin içinde delalet var. Yani bizi vakıf ediyor evliyaların kerametine. Çünkü e, Hazreti Meryem'e peygamber değildi değil mi? Ha, saliha bir kadındı. Ama onun yanında işte o e, yaz meyveleri kışın oluyordu, kış meyveleri yaz oluyordu, yazın on, kış meyveleri yani böyle olağanüstü şeyler oluyordu değil mi? Ha, yani bu demek ki evliyaların kerametidir yani ha. Değil mi? Hmm. Evet. Ve fi sünneti hadis-i şerifte lihaza bunun nazairu birçok benzeri hadis-i şeriflerde yani evliyaların kerameti çok bahsedilmiş yani hadislerde vardır. Ha. Ve sâka bi senedi sevk etmiş İbn Kesir senediyle an Cabir Cabir radıyallahu anhu'dan rivayet etmiş kıssatel cefne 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 çanak çanak değil mi? Geniş çanak diyorlar ya, o toprak kaplardan çanak yapıyorlar. Ha. Onun kıssası ve hulasatu, onun kıssanın, o hadisenin hulası özü budur. Ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem ca'e. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem acıkmış eyyamın birkaç gün. Ha. Yani birkaç gün böyle acıkması sürmüş ve dehale en son gitmiş ala ibneti Fatıma Zahra radıyallahu teala anha'nın evine gitmiş. Yes'eluha anit ta'am, yani bir yiyecekten ona istemiş, yani bir yiyecek var mı? Felem yekun indaha şey'un. Onun yanında bir şey yoktu. Fatıma annemiz ve erselet ileyha caretuha bi ragifeyni ve kat'ate lahmin. Onun komşusu ona, Fatma annemizin komşusu iki ekmek bir de bir parça et göndermiş. Ragif feveda'atuhuma, Fatma annemiz onları koymuş fi cefnetin, bir çanağın içine, sahnin içine. Sümme ra'etil cefnete, bir bakmış ki o çanak ve kadimtele'et lahmen ve hubzen. Ha, nasıl böyle? Etle ondan sonra ekmek dolmuş. Et ekmek dolu olmuş yani. Kimin kızı? Sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu Ekber. Allah bizi onların hatırına versin ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.